Bu işin ehlisi olarak siz erkekler neden sünnet olur ve Hristiyanlar neden sünnet olmaz?
Ya bakın lan dalganıza. 15 yaşında bir tiyatro vardı, oynar mısın dediler. Anlayamadım. Ne ezberi dedim ben, bunları spontane oynarım dedim ve oynadım. Oynayış oynayış. 10-10.30 kalkarım. Çay, kahve, sigara, kaka, çiş, duş derken 12 olur. Sonra bulaşmaya başlarım. Duş alırım.
Her sabah hem akşam mı duş alıyorsunuz?
Ya almayayım mı? Bazen de 3 almak zorunda kalırım. Karlı bir gün. 25 Şubat 2004'te silahlı suikaste uğradım. Çocuklarım ufacıktı. Bu dakikadan itibaren her kim ki kafama sıkmazsa adam değil. Sıkamazsanız sıkarım canım.
Almanca nasıl bir dil, biraz konuşmayı anlatın.
Okay, meine Freunde, ich heiße Ahmet Çakar. Ich bin 63 Jahre alt. Niye gülüyorsun oğlum?
Hocam gelen kutumdan, BTube'dan merhabalar herkese ve hoş geldiniz.
Kardeşim gel kutunu sevsinler.
Evet.
Devam ediyoruz. Başlayalım bakalım. Ne derim?
Hocam size gelen yorumları okuyoruz, siz cevaplıyorsunuz.
Evet.
Her hafta olduğu gibi.
Şeref diyorum.
Devam, başlayalım.
Şeref diyorum.
Umut ALTN demiş ki Ahmet hocam en son ne zaman ağladınız ve sebebi neydi?
Çok net. 1 Eylül, 2 sene önceki Eylül, 1,5 sene önceki Eylül köpeğim Tofi öldü.
Ay çok zor.
Sabah hanım dedi ki Ahmet Tofi öldü dedi. Baktım ölmüş. Balkona çıktım. Sigaramı yaktım. Sigara sağlığa zararlı çocuklar. Hüngür hüngür ağladım.
Aa,
Gittim toprağa verdim. Sen Tofi'yi tanırsın be oğlum.
tanırım.
Elinde bir bembeyaz bir köpekti.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim.
12 sene benleydi.
Mesela hiç böyle öfke nöbetlerinizin olduğu kendi iç dünyanızda sizin duygularınızı tetikleyen şeyler olmuyor mu?
Ne demek bu?
Ya mesela ben bundan 2 sene evvel söylemesi ayıp lavaboda bir videoya denk geldim. Engelli bir çocuğun videosu. Hocam kahroldum bir anda yani helak oldum ağlayarak.
Tamam evli aşkım, evladım. Ne diyorlar filan, üzüntü verebilir, sevinç verebilir, şehvet verebilir. Benim köpeğim ölmüş, onun haricinde de bir de ondan önce babam öldüğünde ağlamıştım. 2004 yılı ya 2002 yılı, 20 sene.
Ya mesela duygusal bir sahne gördünüz filmde.
Hiç öyle o yemişler hoş.
Babam ve oğlumu izlediniz mi?
Evet ne var?
Ağladınız mı?
Ya yemişler babasını oğlunu, hadi abi ya yemişler babasını oğlunu, evet.
Size yazıklar olsun. Devam et. Devam et. Hocama yazıklar olsun. Devam. Ersel Muslu. Ahmet hocam tarihle ilgili olduğunuzu biliyorum. İlaç sektörünün bu kadar gelişmiş olmasının nedeni 2. Dünya Savaşı'ndaki Alman doktorların deneyleri neticesinde mi olmuştur ve bu durum etik midir?
Unutma şu anda teknik, teknolojik, silah ve başka sektörlerdeki gelişmelerin temel nedeni Nazi Almanya'sındaki bilim adamlarıdır.
Maalesef.
Nazi Almanya'sındaki bilim adamları 45, 48, 50 yıllarında hepsi Amerika'ya alınmıştır. Ve dünya üzerindeki teknolojinin sıfır noktası maalesef o ahlaksız Nazi bilim adamlarıdır.
Maalesef hocam. Çok üzücü ama bu bir realite. Devam edelim. VD9885. Hocam bu işin ehlisi olarak siz erkekler neden sünnet olur ve Hristiyanlar neden sünnet olmaz?
Ya bakın lan dalganıza, bu iş bir sünnettir adı üzerinde.
Olmazlarsa ne oluyor?
Dinimizin vecibesidir. Kendini her Müslüman sayan erkek sünnet olmuştur. Ben de 9 yaşında oldum. Sünnet iyidir. Bunu ürologlar söylüyor.
Evet, kesinlikle.
Ürolojik enfeksiyonları azaltır. Başka işler de vardır. Bunları söylemeyeyim. Sünnet iyidir.
Devam edelim. Emre 9602. Ahmet hocam, zengin bir ailede doğup doktorluk gibi güzel bir mesleği yapmak varken hakem olmaya nasıl karar verdiniz? Aileniz bu karara tepki gösterdi mi?
Hepsi yanlış. Ben zengin bir ailede doğmadım. Orta halli bir ailede doğdum. Doktorluğumu da yaptım. Hakemliğimi de yaptım. Yaşım 63. Bu işer gibi. Bu işer Özbey şu anda karşımda.
Estağfurullah.
Onun gibi evladım var. İki de kızım var Amerika'da.
Allah razı olsun.
Ben dalgama bakıyorum.
Allah razı olsun. Mutlusunuz hocam.
Tabii Allah'a şükür.
Ama yani İstanbul Serencebey'de doğup Beşiktaş Serencebey'de doğmak da hayata herhalde bir 5-0 önde başlamak gibi bir şey.
Ha, iyi mi? Ne yapayım? Bu benim suçum değil ki. Anam ben babamı ben mi seçeyim?
<laughs> Mesela siz İstanbul Beşiktaş Serencebey'de doğmuşken benim babam <laughs> Kars Kazman'da yukarı tut köyün
Ya bana ne? Bana mı sordun doğarken kardeşim? Şansınız oymuş coğrafya.
ve hemen hemen yaşıtsınız hocam, biliyor musunuz? Ben değil, babam da öyle.
Bunu anladık kardeş. Senin baban Kazma'da doğmuş. Ben İstanbul'da doğdum.
Mesela sizi doğduğunuzdan 5-6 yaşındayken falan televizyon vardı değil mi evinizde?
Yoktu.
Ne zaman oldu televizyon?
Söylüyorum. 10, 11, 12 yaşındaydım. Babam bir televizyon aldı eve. Bu ne baba dedim, televizyon. Hep radyo.
Ya 1970'lerde ve 70'lerin başı.
72, 73 filan.
Bizim ilk evimize televizyon girmesi 91 ya da 2 galiba.
Aynen. Bir tek TRT var. Saat 8'de İstiklal Marşı'yla başlar. Can Akbel diye kel kafalı bir adam vardı. Allah rahmet, haberleri okurdu.
O zaman diyor muydunuz ben televizyoncu olacağım? Ben mesela sizi görünce televizyoncu olabileceğimi düşünüyordum.
Hayır, ben televizyonda işim olmadı. Ben show business'a fazla girmedim. Ne zaman ki 15 yaşında bir tiyatro vardı. Oynar mısın dediler. Anlayamadım. Oynar mısın? Oynarım dedim. Verin bakayım. Abi ezberle. Ya. Ne ezberi dedim. Ben bunları spontane oynarım dedim ve oynadım. Oynayış oynayış.
Benim ilkokul 3 ve 4'te tiyatroculuğum var.
Zaten biliyorum.
Epey de var ama hocam.
Biliyorum zaten oğlum.
Samet biliyor. Mesela
Evladım. Samet'le ikiniz Hacivat'ta Karagöz oynardı.
Samet ayrı ekipte tiyatro yapıyordu. Ben başka bir ekipte.
Samet kim?
Ya şunu sorayım. Bir zenginlik kıssasıdır bence bu. Hastanede mi doğdunuz?
Evet. Sen dağda mı doğdun?
Ahmet Çakar 1962'de hastanede doğdu.
3 Ağustos 1962 saat 22.15 Amerikan Bristol, Amerikan Hastanesi Nişantaşı.
Ben of, bu nasıl bir zenginlik seviyesi. Ben de 5 Ekim 1991'de evde ebe doğurdu beni.
Ebe. Ebe Necla abla.
İsmi aklıma gelmiyor, rahmetli oldu. İşte bu bir zenginlik ölçütü hocam. Devam edelim. Mehmet Emin Yaz C5895. Ahmet Çakar'ın bir gün nasıl geçiyor, rutinleri nelerdir?
10-10.30 kalkarım. Çay, kahve, sigara, kaka, çiş, duş derken 12 olur. Sonra bulaşmaya başlarım. Bu işlere. Samsunspor eski sol açığı, Soner Başkan'a.
Tamam.
Ali'ye, Kuma.
Tamam.
Bulaşmaya başlarım. Kimden bir ışık alırsam yürürüm.
Eskiden bana daha çok bulaşıyordunuz.
Hayır şimdi sen yoğunsun. Ben sana bulaşırım da sen iki telefondan birini açmıyorsun. Havalısın ya.
<laughs> Öyle mi olduğunu düşünüyorsunuz hocam?
Gayet tabii. Yalan mı?
Öyle değil.
Hayır da istiyorsun.
Öyle. Açıyorum ben, hemen dönüyorum.
Ama bak iki telefondan birini açıyorsun. Neyse akşam 7.30-8'de eğer işim yoksa, Bışar'la programı yoksa, Beyaz TV vesaire yoksa evimdeyim. 7'de duş alırım. Bir çorba içerim önce.
Hem sabah hem akşam mı duş alıyorsunuz?
Ne almayayım mı?
Çok enteresan. <laughs> Genelde günde bir kere duş alınır ya.
Pis bir herif miyim ben ya? Ben iki alıyorum.
Ben bir alırım.
Ben iki alırım.
Sabah çıkarken alıyorum.
Bazen de üç almak zorunda kalırım aşkım. Ondan sonra ne diyordum? Akşam haber programları. Her taraftan yani muhalif.
Onları izliyorsunuz.
Onları izliyorum. 12-1 kızlarımla konuşurum Amerika'da. Onlar için öğlen saatleri. 2'de de zıbarır yatarım.
Ama gece muhakkak benimle bir konuşmanız var.
Gece senin kulislerin, senin atraksiyonların.
Bir şey var değil mi? Böyle acayip bir şey oluyor.
Tabii hemen dalarsın.
Tabii.
Sinan abine, kartel medyaya.
<laughs> Tabii.
Hepsine dalarsın. Ben sakin ol derim ama dalarsın.
Devam edelim. Mixtube 5388. Hoca suikast girişimine uğradığı dönemden sonra çok zor bir dönem yaşamış. Psikolojik olarak alt üst olmuş. Psikolojik olarak nasıl toparlanmış ve bu ağır travmanın etkileri günümüzde hala devam ediyor mu?
Ediyor. 2004. Karlı bir gün.
Şubat ayı.
25 Şubat 2004'te silahlı suikaste uğradım. Çocuklarım ufacıktı çok.
Bugün 26 Şubat.
Bir gün önce bugün. Ondan sonra tam sıyırdım. Bu dakikadan itibaren her kim ki. 2025 Şubat ayı için konuşuyorum. Kafama sıkmazsa adam değilim.
<laughs> Allah korusun hocam, öyle demeyin.
Yırttım oğlum, çocukları büyüttüm. Bu dakikadan sonra ne olur bende? Köy mü olur, kasaba mı? İşte sen de iki tane çorba içerim. Bizim Soner'le iki tane çorba, o kadar. Zevk bu.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Ama şu var. Sıkamazsanız sıkarım canım.
Allah korusun hocam.
Buyurun.
Devam edelim. Mehmet Emin Yaz C 5895. Ahmet hocam en sevdiğin 3 dizi, 3 yabancı dizi nelerdir?
Söylüyorum. Birincisi Prison Break.
Prison Break efsanedir.
Of.
Benim için de bir numaradır.
Bütün o. Ha, bir numara. İki neydi o, bir baba kız vardı. Söyle bana.
Şey diyorsunuz hocam. Raymond Reddington.
Yok be abi.
Blacklist.
Blacklist ha.
Blacklist.
O kadar. Üçüncüyü bilmem.
O ikisi mi?
Ha?
Spartacus falan.
Yok abi yemişler sonra.
Lost, Game of Thrones.
Yok abi o kadar. İki, iki bende iki.
<laughs> Tamam, devam edelim. Ferhat K 1024. Ahmet Hoca İstanbul Erkek Lisesi mezunu.
Ya. Ya ya.
Almanca biliyorsunuz. Almanca nasıl bir dil, biraz konuşmayı anlatın.
Okay, meine Freunde. Ich heiße Ahmet Çakar. Ich bin 63 Jahre alt. Bışar ist mein guter, best guter Freund.
Ah, thank you so much.
Freund. Hallo. Ich wünsche Ihnen einen guten Tag.
<laughs> Devam edelim. <laughs>
Niye gülüyorsun oğlum?
Ahmet Hakan Taşdemir, Bışar Bey şu soruyu sorar mısınız lütfen? Şu anki bilgisiyle Ahmet Hocam 24 yaşına ışınlansaydı kendinde değiştireceği 5 şey ne olurdu veya gelecek hakkında ona ne demek isterdi?
Tek bir şey istiyorum. Hayatta tek pişmanlık.
Nedir hocam? Göstermeyin. Tamam göstermeyin. Ne olur göstermeyin.
Sigara.
Evet.
Sigara eşekliktir. Sigara hayvanlıktır. Sigara intihardır. Hayatta tek pişmanlığım. Keşke şu sigara işine hiç bulaşmasaydım. Nerede bulaştım dersen yedek subay okulu Samsun'da.
Keşke. Evet.
26 yaşında ilk defa ondan önce sigara düşmanıydım. Bir sigara içtim. Bayağı uzun yıllar oldu. 40 yıl olmuş neredeyse. Sigara bok iş. Kötü iş.
Kötü iş. Aynı fikirdeyim. Devam edelim. Yusuf Narin C 6533. Hocam namaz kılıyor musunuz? Kılıyorsanız kaç yaşından beri biri tarihçi olarak Hazreti Muhammed'i görmek istemez miydiniz?
Muhterem Efendimiz'i, peygamber görmek isterdim.
Peygamberimiz.
Namaz hayır, rutin kılmıyorum. Hayır, yalan mı söylüyorum?
Hayır, yalan söylemez.
Sizi mi kandırayım?
Yalan söylemez Ahmet.
Hokkabaz mıyım ben?
Ahmet hocam yalan söylemez. Ama keşke Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hepimiz
Keşke iki laf etseydim yani. Hani eder miydim etmem, beni kale alır mı onu da bilmem.
alırdı hocam. Çok da güzel alırdı. Devam edelim. Dümenci Necmi. Hocam Erman Toroğlu'nu her sene kılıktan kılığa farklı saç bıyık kombinasyonlarıyla görüyoruz. Ancak siz hep aynısınız. Hatta gömleklerinizi bile değişmiyor. Kendinizi de stilist tutmak ister misiniz?
Asla tutmam. Ben pejmude bir adamım. Benim için kılık, kıyafet, yenen yemek, kibir, ego, şekil, araba, lüks araba, lüks yaşam biçimi. Bunlar hepsi boştur. Ben halkın en alt sınıfının ta kendisi. Benim için en lüks lokanta mı, pejmude gariban bir çorbacı mı dersen çorbacıdır. Bunu en iyi sen bilirsin.
Vay vay vay. Tabii hocam bilirim, bilmez olur muyum? Beraber çok yaşadık bu
Bana benim araba gitsin kafi. Hiç şekline mekline bakma.
Tabii. Araba zar zor yürüyor zaten sizin hocam.
Zar zor gidiyor tabii.
Tabii. Hocam bu haftalık BTube'da gelen kutumun sonuna geldik.
Olmaz. Biraz daha konuşalım.
Herkesten like isteyelim.
Çocuklar ya like yapın. Ufak bir ateşleyin bakalım. At işleri mat işleri kızım Funda.
Tamam.
Bırak bu at işlerini. Daha güzel işler var be abi.
Hocam o da Merkez Hakem Kurulu Başkanı şu anda aşçılıkta.
Bana ne?
Funda.
Ben Funda'yla futbol konuşuyorum. O da benimle atçılık konuşmasın.
<laughs> Hocam bu arada yani şunu söyleyebilirim. Siz Merkez Hakem Kurulu Başkanı olamadınız ama oldu.
At. Aşkım.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
BTube.
Abonelik.
Abone alıyoruz, yükleniyoruz, like yapıyoruz.
Like. Hocam bir de yorum yazsınlar, gelecek hafta o yorumları alalım.
Kötü kötü yorumlar yapın bana. Adam değilsin filan diyeyim, ben memnun olurum.
Hoşça kalın.